Şiir duygudur. Şiir anlatmaktır, şiir anlamaktır, şiir hissetmektir, şiir paylaşmaktır. Şiir sonsuzluğa giden bir yolculuktur. Şiir bilmektir, şiir hayat, şiir hayattır, hayatsa bir şiir. Amacımız şiiri beraber anlamak, beraber hissetmek Şiire yaptığımız bu yolculuğa hepiniz hoş geldiniz.
beraber anlatmak, ve paylaşmaktır. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşinin gelinliği, şehidinin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler dolmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında sığındık, dağlardan çöllere düşürdüğün gün gölgene sığındık. Ey şimdi sürgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin gülünde öleceğim. Ey şimdi tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer veren, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Çocuklara hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı verelim çocuklara. Kocaman bir elma gibi. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Verelim. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler.
Mavi, dal yeşili, karla sarı olsun. Kuşların çiçekleri diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgalarına bir nihayet olsun.
Memleket isterim. Ne zengin fakir ne senden farkı olsun. Kış günü her günü vardı olsun.
Memleket isterim. Yaşamak sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun.
İstanbul'u dinliyorum. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor, yavaş yavaş sallanıyor. Yapraklar ağaçlarda, uzaklarda, çok uzaklarda. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar uçuyor derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık.
Albayrak çekiyorlar dalyanlarda, bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı, cıvıl cıvıl Mahmut Paşa. Güvercin dolu avlular, çekiç sesleri geliyor Dopla'dan. Güzelim bahar rüzgarının ter kokuları, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu, Los meyhanelerinden bir yanı, girmiş lodosların uğultusu içinde İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinden. Alnın sıcak mı değil mi bilmiyorum. Dudakların ıslak mı değil mi bilmiyorum. Kalbim bir ay doğuyor fıstıkların arkasından, kalbim vuruşundan anlıyorum, İstanbul'u dinliyorum.
Merdiven. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Etekleri güneş bir yığın yaprak. Ve bir gün bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.
Eğilmiş ağaçta kanat utansın kanan güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yağdı? Neden turunca benziyor mermer? Bu bir lisanı hafiftir ki rüya dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.
Sessiz yol. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahattan elendi. Günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu.
Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere. Dikenler içinde sarı gül vardır. O çay ağır akar, yorgun mu bilmem. Mehtabı hasta mı, solgun mu bilmem. Yaslı gelin gibi mahzun mu bilmem. Yüce dağ başında siyah tül vardır.
Orada geçti benim güzel günlerim. O demleri anıp bugün inlerim. Destanı ömrümü okur dinlerim. İçimde oralı bir bülbül vardır. Uçun kuşlar uçun, burada vefa yok. Öyle akarsular, öyle hava yok. Feryadıma karşı aksi sada yok. Bu yangın yerinde Doğu Kürt vardır.
Kalanlara selam olsun. Biz bu dünyada gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Benim ortağı çalan, yastık gömlek içinde. Bir Hasan denize duranlara selam olsun.
Azrail alır canımızı, kurur damlar kanımızı, yığacağın keşimize saranlara selam olsun. Selam verilen kanımıza, gider olduk dostumuza, namaz için üstümüze duranlara selam olsun.
Dünyaya gelenler gider, herkes gelmez yola gider. Bizim halimizden haber soranlara selam olsun. Miskin Yunus söyler sözün, yaş doldurmuş iki gözün. Bizi bilmeyen ne bilsin, gülenlere selam olsun.
Kaya, sözer Elif Elif diye, deli gönlü adam olmuş gezer Elif Elif diye. Elif uğruna nasretini, yavrum dağdan bakışını.
Yerde çiçeği koklasın kokar Elif Elif diye.
Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar. Ak elleri kalem tutar, yazar Elif Elif diye. Evlerinin önü tarla, Elif'in elinde bardak. Sanki yeşil başlı ördek, güzel Elif Elif diye. Karacaoğlan eğmendi, gönül vermez beymendim. Elif demiş düğmeleri, çözer Elif Elif diye.
Dostlar beni hatırlasın. Ben giderim adım ölür, dostlar beni hatırlasın. Can günün bir bayram günü, dostlar beni hatırlasın. Can kafesinde duman tutar, dostlar beni hatırlasın. Dünya bir halkadan geçer, ayda ay dolana yıllar geçer, dostlar beni hatırlasın. Selam olsun kucak kucak, dostlar beni hatırlasın. Ne gelsen de yine gidersin, günler güne dersin. Garip kalır yerin yurdun, dostlar beni hatırlasın. Çatal çoban, çürük çiçek, kimler gülmüş kim gülecek. Murat yalan, ölüm gerçek, dostlar beni hatırlasın. Gün ikindi akşam oldu, gör ki başına dert gelir. Veysel güler adı köpek, dostlar beni hatırlasın.
Diyorum. Yemyeşil, dünden neresinde yurdun? Bir ev günlük güneşlik, çiçekler içinde Memnunum. Bahçe kapısına varmadan daha baygın kokusu ıhlamurun. Gölgesinde bir sıra der gibi oturun. Haydi çocuklar haydi. Sözleri kuralım. Dallara edilmiş.
Yemişlerden.
Yemişlerden bu. 4B sınıfı olarak teşekkür eder. Şiir dolu günler dileriz.